Arkadaşlar merhaba. Fikribilim Yayınları'nın yedinci sınıflar için düzenlemiş olduğu dördüncü K D S denemesinin çözümünü yapıyoruz. Sizlerle birlikte birinci sorudan başlıyoruz. Birinci soruda her gülen yüz artı beş puana, her e, üzgün yüz eksi üç puana karşılık geliyor imiş. Buna göre arkadaşlar verilen tabloya göre dolduralım. Emel'in üç tane gülen yüzü var. O halde üç çarpı beşten on beş puan alır. iki tane üzgün surat var. E, eksi üç çarpı ikiden eksi altı puan almış olur. on beş eksi altı dokuz yapacaktır. Emrah iki gülen yüz, beş çarpı iki on, e, iki e, üzgün surat, e, iki çarpı eksi üçten eksi altı, on eksi altı dört puan almış olur. Ela'nın dört tane gülen yüzü var. beş çarpı dörtten buradan yirmi puan alır. üç tane üzgün suratı var. E, üç çarpı eksi üçten eksi dokuz puan alır. yirmi eksi dokuz on bir puan yapmış olacaktır. Erdem'in iki gülen yüzü var. on puan alır. E, bir tane de üzgün surat var. Eksi üç, on eksi üçten yedi puan almış olur. Buna göre arkadaşlar burada en fazla puanı alan on bir puanla Emel'dir. E, Ela'dır. Cevabımız birinci sorumuzda C seçeneğidir. İkinci soru. E, verilen e, oklar yönünde ilerlendiğinde A B C kutucuklarına hangi sayılar gelmelidir? Eksi iki üzeri dört denmiş arkadaşlar. Eksi ikinin dördüncü kuvveti e, çift kuvvet pozitif yapacağı için parantezin içerisinde on altıdır. Artı eksi iki üzeri üç parantez içinde olmadığı için arkadaşlar eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekize eşittir. on altı eksi sekiz sekizdir. Buna göre A ile ifade edilen harfimizin değeri arkadaşlar sekizdir. A yerine sekiz yazıyoruz. A yerine sekiz yazacak olursak sekiz eksi eksi birin onuncu kuvveti parantez içinde olmadığından eksi birdir. Onu şöyle yazalım. sekiz eksi eksi bir sekiz artı bir şeklinde yazılır. Bu da dokuza eşittir. O halde B ile ifade edilen harfimiz dokuzdur. dokuz bölü, devam edecek olursak bölme işlemi var. üçün karesi de dokuzdur. dokuz bölü dokuz bire eşittir. Buna göre C ile ifade edilen harfimiz de birdir. A sekiz, B dokuz, C de bir olduğundan cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü soru. Bir kenarı A birimi olan küpün hacmi A küptür. Küp şeklinde bir yükün vincin koluna uzaklığı altı tam bir bölü ikiymiş. altı tam bir bölü iki arkadaşlar. Tam kesre çevirecek olursak bileşik kesre çevirelim. altı kere iki on iki artı birden on üç bölü ikiye eşittir. on tam üç bölü dördü de bileşik kesre çevirecek olursak on çarpı dört kırk, kırk artı üç kırk üç bölü dörde eşittir. İkisini toplayacak olursak on üç bölü iki artı kırk üç bölü dört. Paydaları eşitleyelim. iki ile genişletelim. yirmi altı bölü dört artı kırk üç bölü dört eşittir altmış dokuz bölü dörttür arkadaşlar. Sonrasında bizden E, vincin taşıdığı yükün hacmi kaç metreküptür diye soruluyor. Hacmini bulacağız. Bunun için e, vincin yerden yüksekliği on sekiz metre olarak verilmiş. on sekizden altmış dokuz bölü dördü çıkaracak olursak on sekiz çarpı dört arkadaşlar yetmiş iki. yetmiş iki eksi altmış dokuz bölü dörtten üç bölü dört olarak küpün bir kenarının uzunluğu bulunmuş olur arkadaşlar. Bizden hacmi isteniyor. Hacmi istendiğinden hacmi üç bölü dört çarpı üç bölü dört çarpı üç bölü dört şeklinde bulunur. üç tane üçün çarpımı yirmi yedidir. üç tane dördün çarpımı altmış dörttür. Cevabımız arkadaşlar yirmi yedi bölü altmış dört olarak bulunacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuz. Musluk açılıp alttaki kap dolunca kapatılıyormuş arkadaşlar. Musluklardan birinin üç bölü beşi dolu, diğerinin ise beş bölü altısı dolu arkadaşlar. Paydalarını eşitleyelim. Buna göre bir oran yapalım. Soruyu çözelim. beş ile altı otuzda eşitlenir. E, altı ile ve beş ile genişletecek olursak on sekiz bölü otuz ile yirmi beş bölü otuz sayıları elde edilmiş olur arkadaşlar. yirmi beş bölü otuz. Buna göre alttaki musluğumuzun beş bölü altısı yani yirmi beş bölü otuzu doluysa bir eksi yirmi beş bölü otuzdan beş bölü otuzunun arkadaşlar boş olduğunu görmüş oluruz. Bu da ikinci alttaki musluğun, alttaki kabın boş kısmıdır. beş bölü otuzluk kısımda dolacak. Buna göre birinci kabımız on sekiz bölü otuz demiştik. İkinci kabın beş bölü otuzu boş, beş bölü otuzunu dolduracak olursa on sekiz bölü otuz geriye on sekiz bölü otuz eksi beş bölü otuzdan on üç bölü otuzluk bir kısım kalmış olur. Yani üstteki kabımızda kalan durum son durumda on üç bölü otuzdur. Cevabımız C seçeneğidir. Beşinci soru. Ayrıt uzunlukları veriliyor. Yüksekliği x, taban ayrıtları x artı beş santim olan kare prizma şeklinde on tane taşı aralarında eşit mesafe olacak şekilde birbirine paralel olarak diziyoruz. Her bir taş arasındaki mesafe taban ayrıt uzunluğundan bir santimetre kısaymış. Taban ayrıt uzunluğu x artı beş olarak verilmiş arkadaşlar. bir santimetre çıkaracak olursak x artı dört bulunmuş olur. Aralarındaki mesafe bu taşların x artı dörttür. Sonrasında on tane taşın arasındaki mesafe arkadaşlar bir eksiği dokuzdur. dokuz mesafelik bir ara vardır aralarında. on tane taşın arasında dokuz mesafe vardır. Bu yüzden dokuz ile x artı dördü çarpacak olursak dokuz x artı otuz altı yapacaktır. Toplam e, aralarındaki boşluğun uzunluğu dokuz x artı otuz altıdır. E, bir tane e, kare prizmanın genişliği de x olarak verilmiş arkadaşlar. on tanesinin ise x çarpı ondan on x olarak bulunur. on x ile dokuz x artı otuz altıyı toplayacak olursak A ile B arasındaki mesafenin tamamı bulunmuş olacaktır. Bu da on dokuz x artı otuz altıya eşittir. Cevabımız A seçeneğidir. Altıncı soru, gece gündüz süreleri arasındaki farklarla ilgili bir soru. Hangisi yanlıştır deniyor. üçten eksi ikiyi çıkaracak olursak arkadaşlar üç eksi eksi iki üç artı iki yapacaktır. beşe eşittir. Pazartesi günü gece gündüz arasındaki sıcaklık farkı beş derecedir. Salı günü birden eksi dördü çıkaracak olursak bir eksi eksi dört, bir artı dörtten beş derecelik bir fark vardır yine. Çarşamba günü altı eksi eksi birden altı artı bire dönüşür. yedi derecelik fark vardır. Perşembe günü dört eksi sıfırdan dört derece. Cuma günü bir eksi eksi beşten bir artı beş olur. altı derecelik fark vardır. Bunları yazalım altına. Çarşamba günü yedi derecelik fark var. Perşembe günü dört derece. Cuma günü de altı derecelik fark var. Buna göre arkadaşlar gece gündüz sıcaklık farkı en az beş derecedir deniyor. D seçeneği yanlıştır çünkü en az dört derecedir. D seçeneğimiz arkadaşlar yanlıştır. Doğru cevap D'dir. Yedinci soru. Sabah ve akşam çubukların gölgelerin oluşumuyla alakalı bir soru verilmiş. Sabah güneşi vururken çubuğun gölgesinin uzunluğu boyunun uzunluğuna eşit, yani iki x artı üçe eşitmiş arkadaşlar. Akşam ise çubuğun gölgesinin uzunluğu boyunun iki katı. iki x artı üçü iki ile çarpacağız. Çarpı iki, bu da dört x artı altı yapar. dört x artı altıdır. Bizden bu iki zaman diliminde gölgeler arasındaki uzaklık en fazla kaçtır diye soruluyor. dört x artı altı ile iki x artı üçü toplayacak olursak en fazla mesafeyi buluruz. Bu da altı x artı dokuza eşittir. Cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. sekizinci sorumuz. Garajdan çıkıp ilk durağa ulaşması beş dakika süren bir metrobüs her iki durak arasını üç dakikada alıyormuş. Buna göre e, örüntünün genel terimi isteniyor bizden arkadaşlar. Bakın şurası garaj olsun. Garajdan şurası da durakların olduğu e, güzergahımız olsun. Birinci durak, ikinci durak, üçüncü durak şeklinde ifade edelim. E, bu otobüs garajdan birinci durağa beş dakikada geliyormuş arkadaşlar. E, her bir durak arasında üçer dakikada alıyormuş. Şu şekilde yazalım. üç dakika, üç dakika. Buna göre birinci durağa beşinci dakikada gelmiş olur. İkinci durağa üç ilave edecek olursak sekizinci dakikada gelir. Üçüncü durağa üç ilave edecek olursak on birinci dakikada gelir. Buna göre örüntümüzün genel terimi beş e, artı üç artı üç şeklinde ilerliyor. O halde üçer üçer arttığı için ne diyeceğiz arkadaşlar? üç n diyeceğiz. Birinci durak beş dakika, ikinci durak sekiz dakika olabilmesi için üç n'e iki ilave etmiş olacağız. N yerine bir yazdığınızda beş dakikayı, n yerine iki yazdığınızda sekizinci dakikayı elde etmiş olacaksınız. Cevabımız arkadaşlar üç n artı iki yani C seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Ee, burada Masanın arkadaşlar kısa kenarında sekiz tane kalem sıralanıyor ve iki santim boşluk kalıyormuş. Yani şu kısa kenarımızda sekiz tane kalem. Kaç tane kalem olacağına x diyecek olursak sekiz x, iki santimde boşluk kalıyor. sekiz x artı iki. Uzun kenarda ise arkadaşlar on iki tane kalem sığıyormuş. Bir kalemin uzunluğuna x dedik. on iki x tane uzunluğunda kalem olur ve dört santimetre boşluk kalıyormuş. on iki x artı dört. Adnan'ın masanın çevresinin uzunluğu üç yüz otuz iki ise o halde kısa kenarımız sekiz x artı iki, uzun kenarda on iki x artı dörttür. Toplayacak olursak arkadaşlar sekiz x artı iki ile on iki x artı dördü yirmi x artı altı yapacaktır. Bunu da iki ile çarpacak olursak çevreyi bulmuş oluruz. yirmi x artı altı çarpı iki kırk x artı on ikidir, çevremizdir. kırk x artı on ikiyi üç yüz otuz ikiye eşitleyeceğiz. Çevre uzunluğu üç yüz otuz iki. kırk x eşittir üç yüz otuz iki eksi on iki üç yüz yirmi. Ee, üç yüz yirmiyi kırka bölecek olursak arkadaşlar bir kalemin uzunluğunu sekiz santimetre olarak bulmuş oluruz. Cevabımız B seçeneğidir. onuncu soru. İpek'in kumbarasında yüz T L bulunuyor. E, Meleğin kumbarasında da yüz elli T L bulunuyor arkadaşlar. İkisi beraber aynı hafta kumbaralarına para atmaya başlıyorlar. İpek her hafta kumbarasına yirmi T L atıyor. Melek ise on beş T L atıyor. Buna göre yüz T L'si var İpek'in. Her hafta kumbarasına yirmi T L atıyorsa kaç haftada biriktirecek? X hafta olmuş olsun. yüz artı yirmi x. Melek ise arkadaşlar yüz elli T L'si vardı. yüz elli artı on beş lira atıyormuş. on beş çarpı x diyeceğiz. Ve bu iki eşitliği birbirine eşitleyip kaç hafta sonunda paraların eşitlenmiş olduğunu bulacağız. on beş x'i karşıya attık. yirmi x eksi on beş x eşittir. yüzü karşıya attık. yüz elli eksi yüz. Buradan yirmi x eksi on beş x beş x'tir. yüz elli eksi yüz de elliye eşittir. beş x elli ise arkadaşlar her iki tarafı beşe bölecek olursak elli bölü beşten x on hafta olarak bulunur. on hafta sonunda paralar eşitlenir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. on birinci soru. Problemin çözümü hangisi kullanılmalıdır deniyor. Ee, birinci rafımıza, üst rafımıza bakacak olursak kitabın kalınlığı x olarak verilmiş ve altı kitap yan yana dizilmiş. Buna göre altı çarpı x'ten altı x, otuz santimde boşluk bırakılmış, altı x artı otuzdur. Alt rafa bakacak olursak kitabın boyu ise x artı altı olarak verilmiş. iki tane x artı altı olduğundan arkadaşlar burada x artı altıyı iki ile çarpacağız. iki çarpı x artı altı, yirmi altı santimlik boşluk kalmış, artı yirmi altı. Bu eşitliğimizi veren arkadaşlar B seçeneğidir. altı x artı otuz eşittir iki çarpı x artı altı artı yirmi altıdır. Cevap B seçeneğidir.
on ikinci soru. E, Turan amca altı kilo üzümden bir kilo pekmez yapıyor. Yani altıda bir. beş yüz kilo üzümü var Turan amcanın. Bunun üç bölü beşi ile pekmez yapıyor. beş yüz çarpı üç bölü beş diyeceğiz. beş ile beş yüz sadeleşir, yüz kalır. yüz çarpı üç eşittir üç yüz. Buna göre Turan amca üç yüz kilogramdan üç yüz kilogram üzümden pekmez yapacak. Pekmez oranı arkadaşlar bire altı idi. altı kilo üzümden bir kilo pekmez yapılıyordu. Buna göre üç yüzü altıya bölecek olursak üç yüz kilo pekmez, üç yüz kilo pardon düzelteyim. üç yüz kilo üzümden elli kilogram pekmez yapılacaktır arkadaşlar altıda bir oranında. Şimdi toplam beş yüz kilo üzümümüz vardı. üç yüz kilosuyla pekmez yaptık. Geriye kalan iki yüz kilosuyla da arkadaşlar üzümü satacağız. Satmış olmamız gerekiyor. Üzümün kilosu üç T L'den satılıyor. iki yüz çarpı üç buradan altı yüz T L'lik bir gelir elde edilir. Pekmezin kilosu otuz liradan satılıyor. elli kilo pekmez çarpı otuz eşittir bin beş yüz lira elde edilmiş olur. Bizim bu ikisinin birbirine oranı isteniyor. altı yüzü bin beş yüze böleceğiz. iki sıfır gitti, iki sıfır gitti. altı bölü on beş. üç ile sadeleştirdik. iki bölü beştir cevabımız. Cevap B seçeneğidir. on üçüncü sorumuz. Ee, Ahmet, Hasan ve Yahya isimde üç tane arkadaş var. Yazalım. Ahmet, Hasan ve Yahya. Bu arkadaşlar gittikleri bir yerde simit alıyorlar. üç adet simit söylüyorlar arkadaşlar. O halde birer tane simit yiyorlar. Birer tane simit. Simitin fiyatı yukarıdaki tabloda bir yirmi beşten verilmiş. üç çarpı bir yirmi beş diyecek olursak arkadaşlar üç virgül yetmiş beş T L, üç yetmiş beş T L simitlere para vermiş olurlar. Sonrasında eşit sayıda Ahmet'le Hasan eşit sayıda çay içiyor. Yahya ise Hasan'ın iki katı bardak çay içiyor. Birer simide birer tane çay arkadaşlar ücretsiz. Birer çaylarını yazalım. Bir çayları ücretsiz. Bundan sonra birer çay daha parayla içmiş olurlarsa bir çay bunlar ücretsiz diye yanına yazalım. Birer çay daha içerlerse arkadaşlar toplamda Ahmet'le Hasan ikişer çay içmiş olur. Yahya'nın bunların iki katı olarak vermiş. dört çay içmesi için arkadaşlar üç tane çaya para vermesi gerekir. üç çay artı bir çay dört tane çay yapar. Hasan iki çay içmiştir. Üç, e, Ahmet de iki çay içmiştir. Bu şekilde bize verilen ifade sağlanmış olur. Toplamda çaylara verecekleri paralar da arkadaşlar üç, dört, beş tane çaya para vereceklerdir. Ve on bir yirmi beş T L ücret ödeyeceklerdir.
beş tane çayın parası beş çarpı bir buçuktan arkadaşlar yedi buçuk yapar. yedi buçuk ile üç yetmiş beş toplanacak olursa on bir yirmi beşi vermiş olur. Buna göre Yahya toplamda dört çay içmiştir. Cevap C seçeneğidir. Diğer sorumuz Gökhan, Gürkan'ın elde ettiği geometrik şekillerin kenar uzunlukları oranı hangisinde yanlış verilmiştir? yüz yirmi santim eşkenar üçgende yüz yirmiyi üçe bölecek olursak arkadaşlar A kırk santimetredir. Karede yüz yirmi dörde bölünecek olursa B değerimiz yüz yirmi bölü dörtten otuz santimetredir. Düzgün beşgende yüz yirmi beşe bölünecek olursa C uzunluğumuz yirmi dört santimdir. Düzgün altıgende yüz yirmi altıya bölünecek olursa D uzunluğumuz yirmi santimetre olarak bulunacaktır. Buna göre A bölü B oranı kırk bölü otuz dört bölü üçtür. A seçeneğimiz doğru. C bölü D oranı yirmi dört bölü yirmiden altı ile e, dört ile sadeleşecek olursa altı bölü beştir. B seçeneğimiz de doğru. A bölü C oranına bakalım. kırk bölü yirmi dört al, e, dörde böldük on bölü altı beş bölü üçe eşittir. Bu da doğru. D seçeneğimiz arkadaşlar yanlıştır. B'nin D'ye oranı yani otuzun yirmiye oranı üç bölü ikidir. iki bölü üç değildir. D seçeneği yanlıştır. Denemedeki son sorumuz arkadaşlar. Ee, bir yatay, dikey, yatay şeklinde ilerleniyor. Bakın şurada örüntümüz yatay, dikey, yatay. Yani iki yatay bir dikey şeklinde gelmiş oldu. Yatay duruma on kez geldiğinde arkadaşlar şimdi iki yatay bir dikey şeklinde ilerlemiş. Yani bir eksiği. on yatay olduğu zaman arkadaşlar on tane yatay olduğunda dokuz tane dikey olması gerekecek bu verilen örüntüde. Buna göre yatay uzunluğumuz on iki tam üç bölü beş. Bunu bileşik kesire çevirecek olursak on iki çarpı beş altmış artı üç altmış üç bölü beştir. Bundan on tane olduğundan altmış üç bölü beş çarpı on, on ile beş sadeleşir iki kalır. altmış üç çarpı iki yüz yirmi altı santimetre buradan gelecektir arkadaşlar. Sonra üç tam bir bölü dört, dört kere üç on iki artı bir on üç bölü dörttür. Bundan da dokuz tane var arkadaşlar. dokuz ile çarpacak olursak yirmi yedi yüz on yedi bölü dört yapacaktır. yüz on yedi bölü dört ile arkadaşlar on birde dört iki kere var. otuz yedide dört dokuz kere var. yirmi dokuz virgül yirmi beş. yüz on yediyi dörde bölecek olursanız yirmi dokuz virgül yirmi beş santimetre bulunmuş olacak. yüz yirmi altı ile yirmi dokuz virgül yirmi beş toplanacak olursa arkadaşlar virgülü koyalım. Şuradan yirmi beş gelecek. dokuz altı on beş elde var bir, iki iki dört, bir de elde var beş, bir, yüz elli beş virgül yirmi beş santimetre elde edilir. Cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, denememizin çözümü bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum.